Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Ayşe'yle <laughs> diyeceğiz. Adam gitti amına. Neyse, bugün anime modunu inceleyeceğiz. Şöyle. Anam. Lan ne kadar var? Kaç tane var? Ana Alex de var lan. Şöyle. Bunlar. Bu. Aha. Otur. Bu. Bu. Bu yaşasın. En iyi. Bu oturunca ne oluyor? Neyse. Sen gel. Oturun. Ben gel bir özelliklerden bahsedelim. Şimdi yaylı olan var. Kuşlu olan var. Kodum mu? Sen kime saldırdın deyip anasını tutuyor. Şöyle. Sen de otur. Bu ana bak. Buna bak. Buna bak. Ben de oturmak istiyorum. Yok olmuyor. Bu. Bu, bu niye bizim adamımız? Neyse sen de otur. Misal. Nere? Kırmızı. Gülümüzü verdiğimizde bizim oluyor. Evet, envanterinde iki tane slot yeri var. Burada da şey envanteri var. Sandık gibi de taşıyabiliyoruz. Otur. Şş, otur şöyle. Çok fazla versiyonları var. Bayağı. Aha. Sen gel bize. Lan. Ha. Dur. Otur. Sen biraz geri git ama. Üş. Tamam. Öyle. Daha bunlar var da bunlar ne işe yarıyor acaba? Bir de şey var. Şunlar var. Cevher. Bir kalk bakayım. Şöyle. Bir tane takıyoruz. Şöyle. Creeper derdinden kurtaran bizi. Hadi bakayım. Vur. Niye vurma lan? Creeper'dan sizden mi korkuyorum?
<laughs> Creeper'a vurmuyorlar. Abi Creeper'dan kaçıyorlar. Yeminle kaçıyor Creeper'dan. Ana. Orada nasıl modu, modun nasıl indirildiğini de göstereceğim de. Oğlum incele incele bitmez lan bu. İyi. Bak erkekmiş. Niye? Lan nereye kaçıyorsun? Hadi kış kış kış. <laughs> İyi. Biz vuramıyoruz tabii. Otur. Allah otur. Otur. <gasps> Yerim seni. Bak. <laughs> Başka. Oo, Steve Reis. Steve Reis'in de gözleri parlıyor. Gö- gözleri açıp kapanıyor mu? Bakmak lazım. Alex. Gel bakayım Steve adam. Sen otur. Bir de her yeri parlayan da var ya. Steve, Alex. Ono. Bir bakayım. Yürü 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 yürü. Bir oturmak nasip olmadı size, yürü. Yerim patladı. Neyse ana. Hepsi de parlıyor ha. Steve'lerin gözleri çok korkutucu. Şimdi bakayım. Gel gelsin. Normal biniyor lan. Ben şöyle ana. Biniyorum biniyorum. Sür hadi de. Görüşüyorlar. Modun nasıl indirildiğine geçelim. Arkadaşlar bize mod addons for Minecraft lazım. Bunu da Play Store'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Uygulamayı bir açalım.
Şöyle reklamı geçelim. Addons'a tıklayıp buradan direkt mod var şu an ama gelecekte olmayabilir. İsmini yazarak bulabilirsiniz arkadaşlar.
Through global
Şuradaki ismini buradan arattırarak bulabilirsiniz. Eğer burada bu mod yoksa zaten kura bastığınızda kuruyor ve paketimizi oyuna atıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.